Açılan kuyuda gördüğünüz zararı anlat bana.
Şöyle söyleyeyim.
Sesli.
Tamam. <clears throat> Kızın boğazına zarar verdim. Sesi çıkmıyor.
Kuyudan bahset.
Tamam. Şimdi oradan herkes su alıyor ya.
Hı.
Hı. Oradan herkes su alırken Allah razı olsun dedikçe bizden biri yok olur gider. Bunu biliyor muydun?
Biliyordum elhamdülillah. İnsanlar da öğrensin diye sordum. Yoksa sizden yardım aldığımdan falan değil.
Está ahí. Ahí está.
Ahí está.
Te grabamos, hija de puta. Ahí se escondió. Ahí está.
Ahí está.
Te grabamos, hija de puta. Ahí se escondió.
Tut bakalım oradan. Bak şimdi bana, bana bak, bana bak, bana bak, önce bana bak. Şöyle yap bakalım elini. Şöyle şu şekli bir elle bakalım. Bastırma, bastırma. Sadece elin değsin yetiyor. Bak benim yaptığım gibi. Dikkatli bakıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye enne istemâ neferun minel cinni fekâlû innâ semi'nâ Kur'ânen acebâ yehdi ilâ rüşdi ve mennâ bih ve len nüşrike bi rabbinâ ahadâ. Adnan! Şuna gel Adnan, şuna gel. Hangi sıkıyor Adnan seni, bak bakalım. Hangi sıkıyor Adnan? Bu mu, bu mu? Bu. Devam et bakalım onu tekrar. Oraya bak! Ne oluyor Adnan?
Buramda bir şey oluyor.
Tamam oğlum tamam, sus sus bakalım. Şuna gel bakalım Adnan, bundan bir sıkıntı var mı? Şöyle yap bakalım.
Adnan! Ne oluyor oğlum?
Hocam
Ne oluyor Adnan? Bu mu sıkıyor Adnan?
Bu da sıkıyor.
Tamam. Kapat hocam.
I see that. And this is the third time I've come through, and this is exactly how I've seen them. Three times now.